Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Bugünkü hikayemizin ismi Kurnaz Tilki ile Ayıcık. Ormanda güneş yeni doğuyordu. Kurnaz tilki sinsi sinsi etrafta dolaşıyordu. Yine kandıracağı birilerini arıyordu. Geçen sefer yaptığı şaka çok canını yakmıştı ama yine de uslanmamıştı. Yolda giderken aklından şöyle geçiriyordu. Hata ettim ama çok da eğlendim. Böyle davranmamak gerek. İlerlemeye devam etti. Bir de baktı ki karşısından ayıcık geliyor. Yok yok, bu sefer şaka yok. Yalan yok, dedi kurnaz kendi kendine. Ayıcık yaklaştıkça elindeki bal kavanozu daha çok belli oluyordu. İni de epeyce uzaktaydı. Bizim tilki kurnaz yardım etmeye karar verdi. Belki yardım edersem bana olan kızgınlığı da geçer, dedi ve ayıcığa doğru yaklaştı. Selam ayıcık, belli ki çok yorulmuşsun. İzin ver sana yardım edeyim. Balını birlikte taşıyalım, dedi. Ayıcık içinde kurnaza karşı hiç kin tutmamıştı. Nasıl olsa cezasını çekti, dedi. Yok yok kurnaz kardeş, ben kendim taşırım. Kurnaz ısrar etti. Lütfen ayıcık, İnan bir şey yapmayacağım. Ayıcık, olmaz kurnaz, ben bir daha sana güvenemem. Rahat bırak beni de evime gideyim artık. Kurnaz çok güldü. Tamam tamam, biraz dinlen, hem sohbet ederiz, ne dersin? Büyük bir ağaç kütüğün üstüne oturdular. Kurnaz, ayıcık, geçen sefer olanlar beni de çok üzdü. Ne olur yine arkadaş olalım, dedi. Ayıcık onun bu haline çok üzüldü. Tamam kurnaz, ama bir daha hata yaparsan seninle gerçekten konuşmam. Ayıcık iyice dinlendi. Sonra kurnaza dönüp ben gidip etraftaki kovanlardan biraz daha bal toplayayım. Gelince birlikte götürürüz kavanozları. Ne dersin? Dedi. Elbette ayıcık, sen git gel. Ben beklerim burada, dedi kurnaz. Kurnaz kavanozun başına oturmuş beklerken yanına arkadaşı Haylaz geldi. Ne yapıyorsun o kavanozla kurnaz? Kurnaz arkadaşına anlattı. Haylaz duydukları karşısında sen ne biçim tilkisin yahu? Eline böyle bir fırsat geçmiş. Ye bitir şu balı. Kurnazın da canı çok çekmişti balı. Nereden anlayacak zaten diye düşündü. Biraz aldı, biraz daha aldı. Bir süre sonra ayıcık döndüğünde kavanozun yarısı bitmişti. Ayıcık şaşkınlıkla ben sana kışlık yiyeceğimi emanet ettim. Emanete ihanet olur mu hiç, dedi. Durumun farkına varan kurnazın yüzü utançtan kıpkırmızı oldu. Arkadaşından tekrar özür diledi. Ayıcık da onu son bir kez daha affetti. Bugünkü hikayemiz bu kadar. Başka bir hikayede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.